Artık geçti. Bana yardım etmeyebilirsin ama başkasına da etmeyeceksin. Artık bu işe karışma lütfen. Hong Kong'a dönelim ve evlenelim.
Evlenmek mi? Seninle mi? Saçmaladığının farkında mısın? Arkadaşlarıma zarar veriyorsun, fikirlerini çalıyorsun, sonra da mantıksız bir sürü şey yapıyorsun. Bir de kalkmış evlenelim diyorsun.
Ona hala arkadaşın gibi davranıyorsun. O halde onun canını yaktığımda beni suçlamaya kalkma.
Erha, misafirimizi geçir.
Sen iyi misin?
Ne demek istiyorsun?
Eğer iyiysen neden gidip uyumayı denemiyorsun? Benim de bir an önce gitmem gerekiyor.
Nereye gideceksin?
Ben eve gitmeliyim.
Eve mi? O serserilerin tekrar gelmesinden korkmuyor musun? Burada tek başıma kalmaktan korkuyorum.
O halde ne yapalım?
İnsanı rahatlatmayı hiç bilmiyorsun.
Yapabilirim tabii ama hangi açıdan?
Ne kadar kötü durumda olduğumu görüyorsun. Çok acınası durumdayım.
Evet.
Beni gerçekten seven kimse yok.
Evet, evet.
Bir daha evet dersen seni döverim.
Evet, evet, evet.
Bunu içtikten sonra hayatıma son vereceğim.
Ne yapıyorsun? Bırak, bırak. Bırak şunu.
Onu geri ver. Yarın sabah ilk iş istifa edeceğim.
N- neden ki?
Neden sizin gibi ineklerle birlikte çalışayım ki? Artık genç bir kız değilim. Evlenme vaktim geldi. Ayrıca kocam olacak adamdan da fazla bir şey beklemiyorum.
Peki ne bekliyorsun?
<laughs> Yemek pişirmeyi bilmeli. Ve bana iyi davranmalı. <laughs> Ben basit bir satıcıyım. Bundan fazlasını isteyemem ki.
Ben yemek yapmayı biliyorum.
Seni tanıdığıma pişman oldum.
Artık uyku vakti. Hadi.
Bırak beni.
Hadi. Gel. Hadi.
<sighs> Öncelikle şunu kabul etmeliyim ki Foxmail konusunda biraz geri kaldım. Foxmail ile ilgili şu anda okuduğunuz belgeler Bay Peng'e geçen hafta verilmiş ama ben bunu bilmiyordum. Şu anda asıl amacımız Foxmail, Jishun ve Sihirli Kristal arasında bir seçim yapmak. Bilgileri güncellemeli ve ortak bir karar vermeliyiz. Bir kural daha. Bu üç projenin değerlendirme materyallerine gelince şirketimizin yetki düzeni sebebiyle onlara sadece Wendy ve ben ulaşabileceğiz. Lütfen e-postalarınızın gizli kalmasını sağlayın, tamam mı?
Tamam.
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 Çıkabilirsiniz. Martin ve Wendy, siz lütfen kalın. Wendy, biri Foxmail belgelerini haftalık raporla birlikte Bay Peng'e ulaştırmış. Bay Peng bana bunu sordu ve bu konuda bir bilgim yoktu. Bana bunu açıklayabilir misin?
Bunu benim yaptığımı mı düşünüyorsun?
Martin, ne biliyorsun?
Haftalık raporu sadece Bayan Wendy okudu. Diğerlerinin erişimi yoktu.
Martin, sence haftalık raporu ilk kez mi okuyorum? Belgeleri rapora eklediğimi kendin gördün mü?
Hayır, görmedim.
Martin, pekala, sen çıkabilirsin.
Ne söylemeye çalışıyorsun? Bunun için beni mi suçluyorsun? O belgeler hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Neden savunmaya geçtin? Yönetim bu konuyu incelemeli. Sebebini bile soramayacak mıyım?
Tabii ki kendimi savunacağım. Davranışın Foxmail'le gizli işbirliği yaptığımı ima ediyor.